Merhaba. Bu meditasyon seni derin bir uykuya nazikçe taşımak için hazırlandı. Şu an içinde bulunduğun yer tamamen senin için güvenli bir alan. Rahat bir şekilde uzan ve kendine izin ver. Hiçbir şey düşünmek ya da yapmak zorunda değilsin. Sadece dinle ve izin ver. Rahatlamak için burada olduğunu hatırla. Hadi birlikte derin bir nefes alalım. Nefes al ve bırak. Bir kez daha nefes al. Bu kez nefesinle birlikte tüm vücudunun gevşediğini hisset. Ve verirken gün boyunca taşıdığın tüm gerginliğin dışarı aktığını fark et. Her nefes alışında biraz daha rahatladığını hissediyorsun. Her nefes verişinde biraz daha derinleşiyorsun. Şimdi bedenine odaklan. Ayak parmaklarından başlayarak bir rahatlama dalgasının yukarı doğru çıktığını hayal et. Ayakların, bacakların, kalçaların hepsi tamamen gevşiyor. Bu dalga karnına ve göğsüne ulaşıyor. Her nefes alışında karnındaki huzuru hissediyorsun. Sırtın, omuzların, kolların ve ellerin tamamen gevşiyor. Boynun ve başın bu rahatlama dalgasıyla sarmalanıyor. Tüm bedenin yatağın tarafından nazikçe destekleniyor. Zihnini sessizleştirmenin zamanı geldi. Şimdi kendini bir nehrin kenarında otururken hayal et. Bu nehir senin düşüncelerini taşıyor. Gelen her düşünce suyun üzerinde nazikçe sürüklenip gidiyor. Hiçbirine tutunmana gerek yok. Onların sadece akıp gitmesine izin ver. Zihnin tıpkı bir gökyüzü gibi daha sakin, daha açık bir hale geliyor.
Şimdi uykuya teslim olma zamanı. Kendine şu sözleri söyle. Vücudum ve zihnim şimdi huzur içinde uykuya dalıyor. Bedenim dinlenmeye, zihnimse sakinleşmeye hazır. Bu sözlerin zihninde gezdiğini hisset. Uyku seni güzelce kucaklıyor. Göz kapakların ağırlaşıyor. Nefesin yavaşlıyor. Ve sen bu anda tamamen huzurlusun. Güvende hissediyorsun. Şimdi derin bir uykuya dalmanın zamanı geldi. Bu uyku sana ihtiyacın olan her şeyi verecek. Dinlenmiş, yenilenmiş ve huzurla dolu bir şekilde uyanacaksın. Ama şu an sadece uyku var. Tatlı rüyalar.